Sakın yüreğinizdeki umudu kaybetmeyin. Umut burada, umut burada, umut burada. Umut burada.
Hiç kimse umutsuzluğa kapılmasın. Bu ülke anka kuşu gibi küllerinden yeniden doğanların ülkesi.
Nereyi yetkili kılarsanız kılın, geleceğim, burnunuzdan fitil fitil getireceğim ve o hakkı alıp bu millete teslim edeceğim.
Sen bu memlekette varlık içinde yaşarken açlığa mahkum ettiğin çocuklarımız için senden hesap soracağım.
Ne dedim? Artık kişilere, gruplara, partilere, derneklere, vakıflara, cemaatlere yer yok dedim. Millet var, millet.